İyi günler arkadaşlar. Sosyete Kadınlar YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere havlu halkasıyla şal yapımını anlatacağım. Havlu halkalarımızın büyük boyundan şu şekilde büyük boyundan halkaları kullanacağız. İpimiz de Nako'nun 288 numarası, açık renk krem. Ben şimdi onu kullanacağım. Daha önce de onun simli ipini kullanmıştım. Yapmış olduğum simli ip. Ondan sonra ben sadesinden yapacağım, simsizinden. Siz herhangi bir ipi de kullanabilirsiniz renk olarak. İster simli ister simsiz kullanabilirsiniz. Bu şalı başlarken ilk önce omuza gelecek kısımdan başlayacağız. Uç kısmından değil de, yani üçgen olan uç kısmından değil de omuza gelecek kısımdan başlayacağız. Şuradan başlayarak bu şekilde gelip giderek yapacağız. İlk önce yarısını yapacağız. Daha sonra yarısını yaparak motiflerimizi tamamlayacağız. Şu omuzdan şu uç kısmına gelecek olan yerde de 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 15, 16, 17, 18, 19 tane ben motif yapmışım. Siz bunu boyunuza göre daha fazlalaştırıp veya azaltabilirsiniz de. Uç kısmına da örümceklerini var. Örümceklerini yaptık. Onunla da biraz uzuyor şalımız. Onu siz kendi arzunuza göre uygulayabilirsiniz. Şimdi bu uç kısmından başlayarak ben önce yapmıştım buradan biraz. 3 tane kadar. Size de bu kadar yaparak anlatmaya çalışacağım. Burada gördüğünüz gibi üst kısmı yarım kaldı. Onu şalın tamamı bittikten sonra buradan gelerek de bu yarım kalan kısımlarını tamamlayacağız. Şimdi başlıyoruz. Tığ numaramda 3 halkamızı aldık. Şimdi bir tane zincir yaparak halkamıza ilmeğimizi yaptık. Halkamıza bağlantımızı kuruyoruz. Bu şekilde.
Şimdi bunun için ipimizi uzatarak 4 tane boş ilmeğimiz olacak. O ilmekle bir tane fıstık elde edeceğiz. Siz bunu 5 tane de yapabilirsiniz daha dolgun isterseniz. Şimdi buraya 7 tane zincirle ikinci fıstığımızı geçeceğiz. 2, 3, 4, 5, 6, 7. 1, 2, 3, 4. Şimdi 15 tane zincir çekiyoruz. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Üçüncü fıstığımızı da yapıp 1, 2, 3, 4. Şimdi 7 tane zincir çekerek diğer çiçeğimize geçeceğiz. Şurada 7 tane zincirle bu fıstığımızı yapıp ilk önce bu yarısını yapıp daha sonra buradan gelerek diğer yarısını tamamlayacağız. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Yine boş alıyoruz tığımızın üzerine. Halkamızı aldık. Yine 4 tane ilmeğimizi uzatarak fıstığımızı yaptık. Şimdi buraya bağlantımızı yapmak için 7 tane zincir çekerek orta kısmına batacağız. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Burada da bir üçgen elde etmiş oluyoruz. Şu şekilde ortasını bularak boşluğuna da batabilirsiniz. Bağlantımızı yaptık. Üçgenimiz de oluştu. Buradan 7 tane zincirle yine aşağı inerek yine fıstığımızı yapacağız. 2, 4, 5, 6, 7. 1, 2, 3, 4. Şimdi buradan 7 tane zincir çekiyoruz. 3, 4, 5, 6, 7. 1, 2, 3, 4. Şimdi yine buraya 15 tane zincir çekiyoruz. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Yine üzerine alarak dördüncü fıstığımızı yapıyoruz. 2, 3, 4.
4. 4 tane fıstığımız oldu. Çiçeğimizin yarısı oldu. Bunun da yarısı oldu. Şimdi üçüncü çiçeğimizi yaparken yine aynı şekilde geçeceğiz. Bunu tamamlayarak, son çiçeğimizi tamamlayarak buradan bu şekilde çiçeklerimizi tamamlayacağız. Yine 7 tane zincir çekiyoruz diğer çiçeğe geçmek için. 2, 3, 4, 5, 6, 7. Yine üzerine alarak halkamızı alıyoruz. Yine aynı işlemi yapıyoruz. 2, 3, 4. Yine 7 tane zincir çekerek 15 tane çekmiş olduğumuzun ortasına batarak bağlantımızı yapacağız. 2, 3, 4, 5, 6, 7. İsterseniz bu şekilde boşluğuna da batabilirsiniz. Ama ben orta kısımlarına batmayı tercih ettim. Çünkü daha sonra orta kısımlarında diğer 15'er tane çekmiş olduklarımızı da ekleyeceğiz. Düzgün durması için. 2, 3, 4, 5, 6, 7. 1, 2, 3, 4. Şimdi 7 tane zincir çekiyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 1, 2, 3, 4. Yine 15 tane zincir çekiyoruz. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Yine fıstığımızı yapıyoruz. Dördüncü fıstığımız. 3, 4. Yine 7 tane zincirimiz var. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Yine üzerine alarak. Şimdi geri dönüyoruz. Yani şu uç kısmından geri dönüyoruz. Ense kısmından başladık. 19 tane yapıyoruz çiçeklerimizi. 19.dan bu şekilde geri dönüyoruz. İkinci sırası 18 tane olacak. Birer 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 hep eksilecek arkadaşlar. Şimdi 7 tane zincirimizi çektik. Yine fıstığımızı yapıyoruz. 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Yine fıstığımızı yapıyoruz. 4.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 2, 4, 6. Çiçeğimizde 8 tane fıstık olacak. Biz 6 tane yaptık. 7.sini yapıyoruz. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. 8. fıstığımızı yapıyoruz. 1, 2, 3, 4. 8 tane fıstığımız oldu. Bu çiçeğimiz tamamlandı. Şimdi buraya geçmek için burada 7 tane zincirimiz vardı. Buraya 3 veya 4 tane zincir çekerek 1, 2, 3, 3 çektim. 3 tane zincirle buraya bağlantımızı kurduk. Şimdi dantel işi yapanlar bilir. Normalde tek motif olarak düşünün. Tek motifte bu şekilde düşünün arkadaşlar. Sonra tek bu orta kısmından başladığınız zaman motifi tamamlamak için bu köşelerden muhakkak eklemek gerekiyor. Ama bunda işte giderken hepsini bu özellikle 15'er zincir çektiğimiz yerlerde yarısını çekerek hep bağlantımızı kurduk. Şimdi 3 tane zincirle 7 tane çekmiş olduğumuz zincirin arasına bağlantımızı yaptık. Buradan da tekrardan yarısını yapmak için diğer motifimizin üzerine yine fıstıklarımızı tamamlayacağız. Yine o şeylerde buralarda bağlantılarımızı da kuracağız. Şimdi yine 3 tane zincir çekiyoruz. Zincirlerimizi çok sıkı yapmıyoruz. 1, 2, 3, 4. Şimdi bu kısma bağlantı yapabilmek için yine 7 tane zincir çekiyoruz. 2, 3, 4, 5, 6, 7. Yine bu orta kısmından batarak bağlantımızı yaptık. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 zincirle yine üzerine alarak fıstığımızı yapıyoruz. 2, 3, 4. Bu şekilde fıstığımız tamamlandı. Şimdi yine 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane zincirle diğer fıstığımızı yaptık. 2, 3, 4.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. 1, 2, 3, 4. Şimdi yine köşelerimiz 1, 2, 3, 4 tane oldu. Yine buraya gelmek için diğer çiçeğimize geçeceğiz. Geçmek için 3 tane zincirle 1, 2, 3 diğer fıstığımızın yanındaki zincire bağlantımızı yaptık. Şimdi bu kısımda arkadaşlar bunun zaten buradaki çiçeğin 5 tanesini yapıyoruz. Diğerlerinde 6'şer tane olur. Bunda 6 tane de yapabilirsiniz ama ben bu şekilde başladım. Şimdi burada da 15 tane zincir çekmiştik. Buraya gelince yine bağlantımızı yapıp bu kısma geçişini de anlatacağım size. Daha sonra devam edeceğiz. Şimdi yine 3 tane zincir çekiyoruz. Yine buraya fıstığımızı 2, 3, 4 yaptık. Yine şu kısma gelmek için 7 tane zincirimizi çekiyoruz. 5, 6, 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Şimdi 2, 4, 5. fıstığımızı yapıyoruz. 2, 3, 4. Şimdi bu kısım bu şekilde oldu. Ondan sonra diğer ikinci sıramıza geçmek için yine halkamıza geçeceğiz. Ama buradan buraya geçmek için şu kısımda da 15 tane zincirimiz var. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. 15. Yine halkamızı alıyoruz. İkinci sıramızın çiçeklerine başlıyoruz. Bunda yine buraya bağlantı yapmak için 7 tane zincir çekiyoruz. 2, 3, 4, 5, 6, 7. Bağlantı yaptığımız yerin orta kısmına şu şekilde batıyoruz. İçinden geçirerek 7 zincirle yine fıstığımızı yapacağız. 3, 4, 5, 6, 7. 1, 2, 3, 4.
Şimdi 3 tane zincir çekerek buraya bağlantımızı yapıyoruz. Yine 3 zincir çekerek bir tane fıstığımızı yapıyoruz. 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Yine bağlantımızı yaptık. Yine 7 tane zincirle bu şekilde devam edecek. Şimdi arkadaşlar daha sonra yine bunda 3 tane yaptık. İlk sırasında, ikinci sırasında 2 tane olacak. Şu kısa olan da size anlatayım. Şu şekilde ilk sıramızda buradan başladık. Yarısını yaptık. Üzerini tamamladık. 15 zincirle ikinci sıramızın çiçeğine başladık. Oradan şu şekilde giderek devam ettik. Yine son çiçeğimizde şu şekilde gelerek devam ettik. Yine buradan 15 zincirle buraya geldik. Buradan üst kısmını tamamlamak için ne yapacağız? Oradan yine küçük bir işlemi var. Onu halledelim. Sonra örümceklerini anlatacağım. Şimdi ben de bunu yapalı epeyce bir zaman oldu. Benim de bakmam gerek. Şuradaki gibi uygulayacağız. İlk sıra şeyini, ilk çiçeğini. Yani bu şeylerimiz, yıldızlarımız bu kısmında 15 tane zincirle devam ediyoruz. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Yine fıstığımızı yapıyoruz. 2, 3, 4. Şimdi diğer fıstığa geçerken bunda 3 veya 4 tane zincir çekeceğiz. Yukarısı çok bol olmaması için. 2, 3, 4. 2 tane zincirimizi o şekilde kullanacağız. 2, 3, 4. 2, 4, 6, 7, 8 zinciri de yapıyoruz. 1, 2, 3, 4.
Şimdi burada 15 zincir çekmiştik. Oraya geçerken de yine 7 tane zincirle bağlantımızı yapıp 2, 3, 4, 5, 6, 7 yine diğer kısma geçeceğiz. Yine 7 tane zincirle diğer tarafa geçiyoruz. 3, 4, 5, 6, 7. Fıstığımızla devam ediyoruz. 2, 3, 4. Bu şekilde. Yani hiç ipi koparmadan halkalar etrafında ilk önce yarısını, sonra diğer yarısını yaparak şu şekilde devam ediyoruz arkadaşlar. Bu kısma geldikten sonra da örümceklerini yapacağız. Ondan sonra şalımız bitecek. Örümceğimize de burada 15 tane zincir çekmiştik. O kısımdan başlıyoruz. Belirli aralıklarla örümceğimizi yapıyoruz. İlk önce 2 tane yapıp aynı yere batıyoruz. Başladığımız yere batıyoruz 2 tane. Daha sonra yine örümceklerimizi 2 tane yaparak şu şekilde bu ortadaki kısmımızı atlayacağız. Ona yapmayıp diğer kısmına yaparak devam edeceğiz. Örümceklerimiz çok sık olursa güzel durmaz. Yine burada 7 tane çekmiş olduğumuz zinciri atlayarak devam ediyoruz. Özellikle şu şeyi göstermek istiyorum. Üçgen olduğu için şalımızda uç kısmını, yani ortaya gelen kısmını düz durması için oraya ben şu şekilde yapıyorum. 2 tane örümcek çekerek aynı yere batıyorum. Daha sonra diğer yerlerine devam ediyorum aynı şekilde. O kısmını da size iyice göstereceğim. Neden öyle olduğunu zaten anlayacaksınız gördüğünüzde. Şimdi ben buradan geriye dönüyorum. Aynı şekilde devam edecek. Örümceğini kaç sıra isterseniz yapabilirsiniz.
2, 4, 6, 8 sıra yapmışım ben. 9. sırasında fıstıklarını yapmışım. Buradan köşelerini dönerken de 3 tane zincir örümcek çekiyorum. Kenarlarının düz durması için geriye dönüyorum. Tekrardan örümceklerimin üzerine devam ediyorum. Şu şekilde durması için 3 tane örümcek çekiyorum kenar kısımlarına. Yine orta kısmına gelirken 2 tane örümceğimizi çekiyoruz. Yaptığım 2 tane örümceği aşağı doğru indim. Şu şekilde durdu. Buraya geldiğimde yine aynı şekilde devam edeceğim. 2 tane örümceği yine ayrı yapmadan aynı yerine batıyorum. Şimdi şalımda da göstereceğim onun neden öyle yaptığımı. Buradan yine örümceklerin üzerine devam ederek uygulayacaksınız. İster 8 sıra yapın, ister 10 sıra yapın. O size kalmış bir şey. Örümceklerinizin büyüklüğüne kalmış bir şey. Buradan ben yine geriye dönüyorum. Size fıstığını da göstereyim. En son sıradaki fıstığını. Yine 3 tane örümcek yaparak dönüyorum. Şu şekilde. Şimdi yine örümceğimi yapıyorum. Ve buraya fıstığımı 3, 4 fıstığını yaptık. Bununla 1, 2, 3, 4, 5 zincir çekerek aşağı iniyoruz. Bu şekilde de fıstıklarımızı uç kısmına yapıyoruz. Şu orta kısmını diğer şalda göstereyim size. Niye öyle yaptığımı. Şu şekilde. Şu kısmının şu şekilde düz durması için, eğer bu şekilde yapmış olsaydım, burası gibi yapmış olsaydım burası böyle hem oval olurdu hem bu şekilde düzgün durmazdı. Yani bu şekilde yaptığım için üçgen duruyor, oval durmuyor arkadaşlar. İyi günler, inşallah beğenmişsinizdir. Kolay gelsin.